Merhaba arkadaşlar, Tehlikeli Yarışı yeni bölümünde. Ben Abuzi ve arkadaşım Sincap, arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım Sincap.
Cıvıtma, güzel sun şu yarışı.
Tamam, evet. Tehlikeli yarışta 18. yarıştayız arkadaşlar. 8. sezonda ve C grubu yarışçılar yarışacak. İlk Karınca Adam yarışıyor. C grubu puan tablosunda gösterelim. 7 puanla Palyaço Joker 1. sırada. 4 puanla Bla Bla 4 Köşe Kafa 2. sırada. Gerisini söylemeyeyim. Ha, sonuncu da 0 puanlı Wolverine. Aynı benim gibi. Hiç puan alamamış. Puh, yazıklar olsun bize.
Karınca adamın da sadece bir puanı var arkadaşlar. Yorumu okuyorum şimdi. Tark Eren Kimman. Abi Süpermen'in arabasının rengi koyu yeşildi. Lütfen herhangi biri Camaro ile yarışsın. Chevrolet Camaro ile yarışıyor karınca adam.
Karınca Adam ne yapacaksın bilmiyorum. Bu yarış parkuru bir zor bir zor. Ben bile bitiremedim yani, düşün yani. Ben bile bitiremiyorsam kimse bitiremez.
Öyle deme. Sen zaten bu sezon hiç yarış bitirmedin ki. O yüzden puanı 0. <laughs>
Senin puanın kaç kardeş?
3 puanı var benim. Bir kere birinci oldum ben.
Peki bu yarış parkurunu bitirdin mi?
Tamam, bu yarış parkurunu bitiremedim. Ama bitirenler var yani. Bitirilebiliyor yani. Karınca adam da bitirebilir. Hadi karınca adam, sana güveniyorum.
Karınca Adam sakın gaza gelme. Gaza gelme. Bitiremezsin. Bitmiyor bu yarış parkuru, bitmiyor.
Niye öyle diyorsun? Adam güzel güzel yarışıyor işte. Belki de bitirecek.
Bitiremezsin karınca adam. Bak boş boş işlerle uğraşma. Git yem ara yem. Yem demişim ya. Karıncalar ne yer?
Ne bulursa onu yer.
Git bir şeyler bul ye karınca adam. Bak Ağustos böceği seninle dalga geçer, haberin olsun.
Karınca adam, sen bu abuziye bakma.
Susar mısınız? Yarışın en can alıcı noktasındayım. En tehlikeli yerleri geçtim. Bitirmeme bir şey kalmadı. Şu pervanelerden kurtulursam bitireceğim yarışı.
Susar mısın biraz Sincap? Karınca adam yarış bitirecek. Ya bu hayvanlar niye böyle oluyor anlamıyorum.
Sen bana hayvan mı dedin?
Yok karınca adama dedim. Bak bitiriyor galiba. Uf, bitiriyor. Karınca adam harikasın demiştim, bitirir demiştim.
Ben demiştim, bitirebilir demiştim. Hadi karınca adam, hadi karınca adam, az kaldı, az kaldı. Döndür şunu, döndür, döndür. Hadi. Üf, hadi yav.
Dönmüyor, ne yapabilirim Sincap?
Tamam, tamam.
Roketliyorum. Bu şekilde evet bitirebilirim. Hayır. Gittim direğe vurdum. Bu kadar da şanssızlık olmaz ama.
Orada direkt olmasaydı belki de bitirecekti.
Nerede bitiriyor yahu? Sıradaki yarışçı Kaptan Rusya arkadaşlar. Tabii Rusya değil, Amerika. <laughs> Şaka yaptım. Amerika'nın en büyük düşmanlarından Rusya dedim. Rusya'nın kaptanı yok. Kaptan Rusya diye biri yok. Ama Amerika'nın kaptanı var. Bak Kaptan Amerika işte.
Tamam abuzi, sonra?
Sonracığıma C grubunda 3 puanla 3. sırada kaptan. Ve arabası da mavi. Kaptan gibi Adem Karabulut. Süpermen'in arabasının rengi yanlış görmediysem koyu yeşil tarzı bir şeydi. Evet. Lütfen bir sonraki yarışta herhangi biri asgari ile yarışsın. Asgari kaze. Neydi bu ya?
KZ1R.
KZ1R, evet asgari KZ1R ile yarışıyor Kaptan Amerika. Kaptan Amerika, sana bir şey diyeyim. Bak kardeş, bu yarış parkurunu bitirmek zor. Yani ben bitiremedim. Sincap da bitiremedi. Sincap bitirdim mi? Bitirdiysen bitirdim de, bitirmediysen bitirmedim de. Bitirdim mi bitirmedim mi? Bitirdim de bitirdiysen. Bitirmediysen de bitirmedim de.
Sakin ol, bitirmedim. Evet, ben de bitiremedim.
Gördün mü kardeş? Genelde kimse bitiremiyor. O yüzden boşu boşuna yarışıyorsun şu anda. Ve sana kötü bir haberim var. Araban yanıyor.
Fark ettim Abuzi. Sen bitiremedin diye kimsenin bitirememesini istiyorsun.
Nereden çıktı bu şimdi? Dediklerimden nasıl bir böyle mana çıkardın anlamadım kaptan. Ama dediğim gibi bitiremedin işte.
Doğru, bitiremedim. Ama muhakkak birileri bitirecektir. Senden ve benden daha kabiliyetli birileri.
Seni bilmem de benden daha kabiliyetlisi yok maalesef. Değil mi Sincap?
Yo, ben sana katılmıyorum. Sıradaki yarışçı Bla Bla arkadaşlar. 4 puanı var Bla Bla'nın. Bugün birinci olsa Joker de yarışı bitiremezse ikisinin puanları eşit olacak. Yani Joker'le birlikte birinci olacak Bla Bla. Yorumu da okuyalım. LSD lahmacun. Sonraki yarışta Bla Bla pembe arabayla yarışsın. Süpermen'in arabası rengi yeşildi. Evet, pembe araba demiş, marka belirtmemiş. O yüzden de Bla Bla pembe renkli bir arabayla Bertone Mantide ile yarışıyor arkadaşlar.
Yarışıyor ama. Bla bla. Bak kardeşim, dört köşe başlı kardeşim. Sen bu yumurta kafalılara bakma. Bu yarış parkuru zor, bir zor, bir zor. Ben bitiremedim. Hadi beni bırak, Sincap da bitiremedi. Ya tersini söyleyecektim, Sincap bitiremedi. Hadi Sincap'ı bırak, ben bile bitiremedim diyecektim. Tüh, olmadı ya.
<laughs> Sonra?
Yani bitmez bu yarış, bitmez. Bu yarış parkuru çok zor. O yüzden boşuna uğraşma. Sen de bitireme.
Madem yarışıyorum bitirmek için yarışayım. Niye bitirmemek için yarışayım? Değil mi ama?
Evet, Bla Bla haklı.
Elinden geleni yap ama bitiremeyeceksin. Çünkü ben elimden ve ayaklarımdan, her yerimden geleni yaptım, bitiremedim bla bla.
Ama şöyle de bir şey var. Hadi şuradan bir kurtulursam işte buradan kurtuldum. Oo, artık işim daha da kolaylaştı.
Neresi kolaylaştı? Daha önünde bir sürü engel var.
Of, çok kötü uçtum.
Niye işte onu diyorum, çok kötü uçtun. He, uç öyle havaya doğru uç. Nereye gidiyorsun? Ay'a mı gidiyorsun? Merkür, Venüs hangisi?
Dur hele dur, bir kere daha roketlersem olur belki.
Olamaz. Evet, yaklaştım bu sefer. Ay'a daha çok yaklaştım. Bravo sana.
Arkada kaldı tekerler. Oo, evet çok güzel bir açı. Hemen roketledim. İşte tekere doğru giriyorum. Hadi içine içine. O içine girdim işte. İşim daha da kolaylaştı.
Kaldın mı içinde ne?
Şunu diyecektim. A ve B grubundan birileri bitirdi. Benim gruptan niye birileri bitiremesin? Ve o kişi de ben olabilirim. İşte buradan da kurtuldum. Ay, korktum bak bu şimdi patlayacak sandım.
Uf, devam ediyor bula bula yoluna. Hadi bakalım. Ah, gördün mü işte bak. Yamulttu. Pervaneler bitirmene izin vermeyecek bla bla.
Şöyle bir dönebilirsem, evet, dönemedim.
Pervaneler diyorum.
Bırak da yarışsın.
Yarışıyor zaten. Ama sakın oraya gitme. Oo, ha, alttan yağı akıyor yağı. Yağı akıyor yağı. Bitirecek galiba ya. Demiştim bitirebilir. Azmeden başarır. Aferin bla bla. 2 dakika 39 saniyede bitirdin. Seni tebrik ediyorum.
Edeceksin tabii. Sana inat bitirdim işte.
Sus bakayım sen. Terbiyesiz.
<laughs> Sıradaki yarışçı Wolverine arkadaşlar. Wolverine'in de Abuzi gibi hiç puanı yok. Aynı sen Abuzi.
Evet. Wolverine. Yani ne desem bilmiyorum. Şimdi benim de senin gibi hiç puanım yok. Ama sen bugün puan alırsan puansız olan tek kişi ben kalacağım. Oo, çok utanç verici benim için. O yüzden de senin puan almanı istemiyorum kardeş. Kusura bakma.
Sorun değil Abuzi. İstesen de istemesen de yarışı bitireceğim. Güzel bir takladan sonra güzel bir iniş gibisi yok. İşte böyle.
Abuzi kimse bitiremez dedim, bak bula bula bitirdi.
Evet bitirdi. Ulaş Arık. Abi koy yeşildi. Lütfen birisi RS6 ile yarışsın. Audi RS6 ile yarışıyor Wolverine.
Wolverine hapishaneye girmek üzere. Evet, işlemediği bir suçtan dolayı hapishaneye girdi Wolverine. Acaba çıkabilecek mi? <laughs> Espriye bak espriye.
Evet güzel espri.
Hayata böyle pozitif bakmalısın Abuzi. Güzel şeyler düşünmeli, güzel şeyler söylemelisin. Bırak başkasının kaybetmesini istemeyi falan. Herkes kazansın de, herkes kazansın. Herkes kazanırsa sen de kazanırsın.
Nasıl yani?
Bilmiyorum işte, güzel şeyler düşün.
Tamam düşündüm. Wolverine, sen bu yarışı bitirirsin kardeş. Tekerin de içinden geçersin. Tanka çarpmazsın. Ya ne dersem tersi oluyor ama.
Tamam sen devam et, güzel şeyler düşün, güzel şeyler söyle. Wolverine geçmiş olsun.
Yine kaldım 0 puanda.
He, ben de kalmıştım Wolverine, üzülme. Bugünkü son yarışçı Joker arkadaşlar. Kerem LOL. Superman'in arabasının rengi yeşildi. Bir sonraki yarışta herhangi biri Aston Martin Valkyrie ile yarışsın. Seviliyorsunuz demiş. Joker C grubunda 7 puanla lider durumda arkadaşlar. Bugün puan almazsa Liderliğine ortak olacak bla bla. Joker kardeş. Sana gidi dünyanın en iyi palyaçosu. Sen bu yarışta birinci bile olursun. Bakma bu yarış parkurunun zor olduğuna falan. Öyle diyenlere kulak asma sen. Sen boşuna mı birinci oldun C grubunda? Yo. Bu bir tesadüf olamaz. Her yarışta puan almayı başarmışsın. Bu yarışta da puan alacağına inanıyorum.
Gerçekten inanıyor musun Abuzi?
Gerçekten inanıyorum.
Şaşırdım böyle düşünmene. Evet, ben de şu an şaşkınlık içindeyim. Ne oldu sana Abuzi? Birden 180 derece döndün.
Sen dedin ya güzel şeyler düşün, güzel şeyler söyle diye. O yüzden.
Ha, tamam.
Hadi Joker, bu yarışı tamamlayabilirsin.
Tamam kardeşim.
Ne tamam kardeşim, araban yanıyor bile.
Yanıyor mu? Ha, ne çabuk patladı ya.
O kadar da güzel şeyler söylediydim sana.
Kardeşim bunun senin söylediklerine ne alakası var? Olacak olan oluyor işte. Evet, Joker puan alamıyor bugünkü yarışta.
Bir sonraki yarışta yorumlara renk yazın, tamam mı? Araba markası yazmayın. Sadece renk yazın. Arabayı da yarışçılar seçsin. Evet, C grubunda bugün Bla Bla yarışı tek tamamlayan yarışçı oldu ve puanı 7'ye çıkardı arkadaşlar. C grubunda Joker'le birlikte 7 puanı sahip Bla Bla. Bir dahaki yarışta D grubu yarışçılar yarışacak. Videoyu beğenip ondan sonra herhangi bir videomuzu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Haydi hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.